Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır.
El-Muhyi esmasının fazilet ve havvası. Dirilten, hayat veren, can veren, cansız maddelerden canlı maddeler yaratan, hayatı veren ve onu rızıkla devam ettiren, hayat için gerekli olan şartları hazırlayan, bütün canlıları vasıtasız olarak kudretiyle ihya eden ve ölüleri dirilten, manen ölü kalpleri imanla hayatlandıran, kışta ölen sayısız canlıları baharda yeniden dirilten, sağlık veren. Allah Teala cansız maddelere hayat ve can verir. Her gün, her saat, her saniye yeryüzünde milyonlarca varlık hayat bulup dünyaya gelmektedir. Bütün bunlar Allah'ın emrü fermanı ile, yaratmasıyla ve müsaadesiyle olmaktadır. Allah yoğu var edip hayat verdiği gibi ölüyü de tekrar canlandırabilir. Buna ihya yani diriltme denir. Hayatı hiç yoktan veren zatın ölülere yeniden hayat verip diriltmesi elbette son derece kolaydır. Asıl zor olan bir şeyi ilk defa yapmaktır. Yapılanın tekrarı ise kolaydır. El-Muhyi esmasının havvası. Zühre'de zikrine devam eden daima sıhhat üzere olur. Bu isim Hz. İsa Aleyhisselam'ın esmalarındandır. Bir hastaya adedince 7 gün üst üste Ya Muhyi ismi şerifi okunduğu takdirde hasta sıhhat bulur. Günde 68 defa Ya Muhyi ismi şerifini okuyan haksız yere mahkum edilmişse hapisten kurtulur. Girdiği yarışmalarda galip olur. Sevdiğinden ayrılmaz. Her gün 68 defa Ya Muhyi ismi şerifini okuyan iman ve irfan nuruyla hayat bulur, hayra ulaşır. Bu ismin zikrine devam edenler maddi ve manevi anlamda canlanırlar, kalpleri hayat bulur, hidayet nuru inkişaf eder. Bu ismin Mümit ismiyle beraber zikrine devam etmek, nefsin bütün pis hasletlerinden temizlenmesine sebeptir. Allahu alem bissevab.